Merhaba, burası İzmir Sevgi Tohumları Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi. Kurumumuz İzmir Atatürk Stadı içerisinde 1500 metrekare kapalı alan ve 6000 metrekare açık alandan oluşmaktadır. Kurumumuzda yüzme havuzu, basketbol sahası, çocuk oyun alanları bulunmaktadır. Kurumumuz 4 bloktan oluşmakta. Bu bloklarımızda bireysel eğitim derslerimiz yapılmaktadır. Kurucularımız İnan Esen ve Ozan Ersan, 28 yıllık deneyimleriyle alanın en deneyimli kurucularındandır. Kurumumuzda özel eğitim öğretmenleri, psikologlar, dil konuşma bozuklukları uzmanları, çocuk gelişimci, okul öncesi öğretmenleri, sınıf öğretmenleri ve fizyoterapistler bulunmaktadır. Uzman kadromuzla özel gereksinimi olan çocuklara yönelik hizmetler vermekteyiz. Bu alanda otizm spektrum bozukluğu, özel öğrenme güçlüğü, zihinsel yetersizliği ya da bedensel yetersizliği olan çocuklarımız kurumumuzdan hizmet alabilmektedir. Dünya literatürünü taradığımızda 36'da bir görünen otizm ve yaygın gelişimsel bozukluklara ve erken çocukluk dönemine yönelik bir müdahale programı oluşturduk. Bu programımızda bulunan bir ölçme değerlendirme aracı olan İVO ODS 4 alt testten oluşmaktadır. 1. Uyarlanmış Otizm Davranış Kontrol Listesi. 2. Eğitimsel Değerlendirme Aracı. 3. Sosyal Etkileşimi Değerlendirme Aracı. 4. Vokal Davranış Örneği Değerlendirme Aracı. Bu değerlendirme araçlarıyla çocuklarımızın performansı belirlendikten sonra Doğal ABA Müdahale Programı'na geçmekteyiz. Doğal ABA Müdahale Programımız 12 alt basamaktan oluşmakta ve çocuklarımızın bütün gelişim alanlarına hizmet etmektedir. Özellikle erken çocukluk döneminde otizm spektrum bozukluğu tanısı almış ya da otizm spektrum bozukluğu riski taşıyan çocuklara yönelik bilimsel ve kanıta dayalı bir müdahale programıdır. Kurumumuzda özel öğrenme güçlüğüne yönelik SOBAT 2 ölçme değerlendirme ve DEM OKU müdahale programıyla hafif zihinsel yetersizliği olan bireylerin okuma yazma eğitimlerine yönelik okuma yazma bataryası OYAP kullanılmaktadır. Kurumumuzda aynı zamanda özel gereksinimli çocuk, ergen ve yetişkin bireylere 3-4 kişilik sınıflarda tam zamanlı özel eğitim verilmektedir. Unutmayın, özel eğitimde erken tanı ve erken eğitim hayat kurtarmaktadır.